Kesinlikle konuşma yapmıyorlar.
Zafer Partisi Kurucular Kurulu Üyesi ve Genel İdare Kurulu Üyesi Önder Aksoy, Türkiye'de bulunan mültecilerin ülkelerine gönderilmesi için başlatılan imza kampanyası ve ülke gündemine dair açıklamalarda bulundu. Aksoy, sorunun sadece Suriye'den ülkemize gelen mülteciler olmadığını söyledi. 8 milyon sığınmacının günlük 50 litre su tükettiğini söyleyen Aksoy, üretimin önemine dikkat çekti.
Şu an siyasetteyiz bulunduğumuz nokta. Zafer Partisi'nde Kurucular Kurulu ve GİK üyesiyim. Yerelde Fethiye, ulusalda da ülke menfaatleri için siyasetin içerisindeyim. 5 küsür milyon Suriyeli var, 8 milyona yakın sığınmacı var ülkemizde biliyorsunuz. Bunların getirmiş olduğu ülkemize maddi ve adli yük var. Göç mühendisiyle bunları ülkemize yönlendiren emperyalist ülkeler, ülkemizin ekonomik olarak çöküşünü hazırlamak için sistemli bir şekilde bugün Suriye, Afganistan'daki bu kargaşalara yol açtılar ve şu anda bulunduğumuz noktada 8 milyon sığınmacıyı ülke olarak ağırlıyoruz. Ülke olarak bunu ağırlamaya bizim maddi olarak gücümüz var mı? Yok. Şu anda ekonomik olarak sizler de biliyorsunuz geldiğimiz nokta dövizin yükselmesi, üst üste gelen zamlar. Bunun neticesinde bu göçmenlerin ne olması lazım? Ülkemizden bir an önce kendi vatanlarına sağ salim gitmesi lazım. Bunu biz imza kampanyasını başlattık. İnşallah hedefimize ulaşacağız. 10 milyon imzayı ulaşacağımızı şey yapıyorum. Bütün arkadaşlarla canı gönülden çalışıyoruz ve bütün Fethiye'yi bu sığınmacıların tekrar kendi yurtlarına dönmesi için imza kampanyamıza davet ediyorum. Şimdi bir bakalım maddi ve adli yükler olarak. Bir sürü vatandaşımızı öldürdüler, tecavüz ettiler Suriyeliler. Doğru mu? Biz bunları peki çekmeye ve yaşamaya mecbur muyuz? Değiliz. İktidarın yanlış politikalarından dolayı geldiğimiz nokta budur. Zafer Partisi Türk milletinin anayasal haklarını korumak ve savunmak için kurulmuştur. Hani ne için kuruldu diye soranlar var ya, onlara diyorum. Zafer Partisi Türk milletinin anayasal haklarını korumak ve savunmak için kurulmuştur.
Ölüdeniz Mahallesi'nde yapılan altyapı çalışmaları hakkında da konuşan Aksoy, Göcek Tüneli'nin adeta Deli Dumrul Tüneli olduğunu söyledi.
Şimdi ilk önce şöyle şunu söylemek istiyorum. Yıllardan beri Ovacık turizmi biliyorsunuz Yani göz bebeği bir yer Ölüdeniz. Yani dünyanın göz bebeği olan bir yer. Akşamları bilirsiniz birçoğumuz gittiğimizde otellerin ve çeşitli işletmelerin bahçelerine foseptik sularını bastığını biliyoruz. Yapılış olarak altyapı gerçekten hani iyi, niyet olarak, düşünce olarak yerinde, geç kalmış bir çalışmaydı. Gerçekten çalışma güzel oldu. Yalnız çalışmada çok büyük sistem eksiklikleri vardı. Bunu da inşallah hani Belediye Başkanı Halim Karaca bunu da çözecektir, ona inanıyorum. İnşallah Fethiye'miz için hayırlı olur. Ben Fethiye için yapılmış olan her türlü güzel şeyi destekliyorum. Biliyorsunuz bir hastane sorunumuz var. Bir akşam mesela özellikle yazın bu hani Fethiye'nin biliyorsunuz nüfusu tatil beldesi olduğu için çok aşırı derecede yoğunlaşıyor. Tabii vakalarda, acil vakalarımız da çok. Emin olun birkaç kere hani gitmek şey oldu bu süreçte. Çok üzülüyorum yani açık konuşayım, çok yetersiz, çok geri kaldık. Yani buraya bir üniversite hastanesi, araştırma hastanesi, bir tıp okulunun kesinlikle kesinlikle yapılması lazım. Bak geç kalınmış bir şey kesinlikle yapılması lazım. Tünelimiz zaten biliyorsunuz Deli Dumrul tünelimiz orada duruyor. O da utanç tünelimiz. Bütün döviz girdisini bu Akdeniz bölgesi sağlıyor. Bu gördüğümüz özellikle Muğla bölgesi döviz girdisini turizmden ülkemize kazandırıyor. Bu tünelin de bir an önce ücretsiz olmasını istiyorum. Allah'ın izniyle biz eğer takdir Allah'ın, tercih Yüce Türk milletinin bize şans verirlerse ilk işimiz o tüneli ücretsiz yapacağız. Buraya da burada da bu sözü veriyorum. Allah'ın izniyle bu tüneli ücretsiz yapacağız kardeşim.